Merhaba değerli izleyiciler. Bugün sizlerle birlikte çok özel bir oyunu inceleyeceğiz ve heyecan dolu bir yolculuğa çıkacağız. Videomuzun konusu, en çok kazandıran slot oyunları, oyuncuların gizli favorileri. Bu videoda yedi Slots Türkiye Online Casino platformunda nasıl kazanabileceğinizi, hangi stratejileri uygulayabileceğinizi ve oyun sırasında nelere dikkat etmeniz gerektiğini detaylı bir şekilde anlatacağım. Online kasinoda kazanmak sadece şansa bağlı değildir. Doğru stratejiler ve bilinçli hamlelerle kazanç şansınızı artırabilirsiniz. Örneğin, slot oyunlarında bahis miktarınızı akıllıca ayarlamak ve bonus turlarını doğru kullanmak, kazançlarınızı maksimize etmenin temel yollarından biridir. Bu videoda size hem yeni başlayanlar hem de deneyimli oyuncular için uygulanabilir ipuçları sunacağım. Şimdi oyuna biraz daha yakından bakalım. yedi Slots platformunda en çok kazandıran slot oyunları, oyuncular arasında gizli favori olarak bilinir. Bu oyunlarda dikkat etmeniz gereken en önemli şey, ödeme çizgilerini ve sembol kombinasyonlarını iyi analiz etmektir. Oyunu izlerken, kendi stratejinizi geliştirmenize yardımcı olacak bazı örnekler de göreceksiniz. Bir diğer önemli nokta ise sabır ve disiplin. Online casino oyunlarında ani ve kontrolsüz bahisler yapmak, kazanç şansınızı azaltabilir. Bunun yerine, küçük bahislerle oyunu test ederek hangi oyunların size daha fazla kazanç getirdiğini gözlemleyin. Bu yöntem, uzun vadede daha yüksek kazanma ihtimali sunar. Videonun ilerleyen dakikalarında bazı kazanç örneklerini ve bonus turlarındaki fırsatları göreceksiniz. Siz de denemek isterseniz, videonun altındaki linkten yedi Slots platformuna giderek oyuna başlayabilirsiniz. Unutmayın, her oyun farklı bir strateji ve dikkat gerektirir. Bu yüzden oyunu izlerken not almanız faydalı olacaktır. Ayrıca, bazı oyuncular için risk yönetimi çok önemlidir. Kazançlarınızı korumak için her zaman belirli bir bütçeyle oynamak, kayıpları minimize etmenize yardımcı olur. Oyun sırasında hem eğlenebilir hem de kazanma şansınızı artırabilirsiniz. Bu videoda gösterdiğimiz taktikleri uygularsanız, kendi oyun tarzınızı geliştirebilir ve yedi Slots'ta daha başarılı olabilirsiniz. Unutmayın, en çok kazandıran slot oyunları sadece şansa bağlı değildir. Doğru planlama, strateji ve sabır ile bu oyunlardan maksimum keyif ve kazanç alabilirsiniz. Eğer hazırsanız, şimdi birlikte oyunu inceleyelim ve bazı kazanç anlarını gözlemleyelim. Videonun altındaki linkten siz de yedi Slots platformunda oyuna başlayabilirsiniz. Son olarak, bu videoda paylaştığımız bilgiler tamamen strateji ve deneyim üzerine kuruludur. Oyunu izlerken kendi yöntemlerinizi de geliştirebilir, farklı kombinasyonları deneyebilirsiniz. Şimdi, en çok kazandıran slot oyunları, oyuncuların gizli favorileri videomuzda oyuna başlayalım ve kazanmanın heyecanını birlikte yaşayalım.